Onun içine mi yumurta?
Burada bir tane tavuk yatıyordu ya.
Onun altında
Bak be.
Ben nasıl bakayım?
Bak şurada beyaz tavuk yatıyor.
Ha, odanın altındadır yumurtalar. Aldırmaz ağalar.
Köyde annem başımızda. Hayatta çok şükür. Babam rahmetli oldu. Annem bize baktı, büyüttü. Diğer abilerim, ablalarım şehirde. İki abimle birlikte köyde bu işlere devam ediyoruz. İki abim sürekli köyde yaşıyor. Ben işimden dolayı hafta sonları yardıma gelirim. Kendi işlerimizle ilgili köy hayatını sürdürmek adına. Onun haricinde geldiğimizde hafta sonları yaptığımız işler, kesimlerimiz oluyor. İşte hayvan bakımları, onların eksikleri, gedikleri, yapılacak şeyleri var. Onlarla ilgileniyorum. Muhtemelen bu hayvan bir işkembede ya da içeride biraz sindirim sıkıntısı olabilir. Zaman zaman ishal oluyorsa ondan da kaynaklanabilir. Dur oğlum dur, az kaldı. Senin rahatlaman için bu mücadelemiz. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi köye yarı zamanlı ya da çeyrek zamanlı bile diyebiliriz. Haftanın 2 günü, 3 günü ancak burada olabiliyorum. Dolayısıyla ben olmadığım zaman bana bir destek gerekiyor, yardım gerekiyor. O yüzden benim yeğenim var, büyük yeğenim Barış. Sağ olsun ben yokken desteğini esirgemez, elinden gelen her işi yapar. Neden? Birbirimize destek olmamız gerekir. Destek olmazsak bu hayat zor olur. Her anlamda zorlaşır.
Öbüründen geçelim. Şimdi bu üzerindeki tiftik mesela hani gerçekten de değerli bir ürün aslında, ham madde. Her alanda, tekstil alanında kullanılan bir ürün. Sonuçta bunlara baktığımız zaman hayvanın kendi geliştiği kadar tiftiği de gelişiyor. Sonuçta ortaya bir yarın öbür gün bunların zamanı geldiğinde Mart ayında bunlar tıraşlanacak. Hepsinin tiftikleri kırkılacak. Sonuçta bu da bir ekonomiye giriş yapacak bunların tiftikleri. Tekstil alanında güzel bir faydası var yani. Yani bazı alanlarda bildiğim kadarıyla ciddi yerlerde de bir ham madde bu tiftik. Gerçekten de ihtiyacımız, ülkece ihtiyacımız olan bir ham madde. Biz üretmezsek, keşke imkan olsa da daha fazla yapabilsek. 100 kilo, 200 kilo bir ton değil de 3 ton, 5 ton daha fazla üretim yapabilsek bunlardan. Biz bunlara mesela alan yeterli olmadığı için besiye aldık. Besleyip işte etlik olarak tüketeceğiz yani, satacağız, işte isteyene keseceğiz. Ama gönül isterdi ki bunları daha uzun süre besleyelim, bakalım. Ama işte şartlar el vermediği için mecburen 2 senedir bunları da besleyip etlendirip kesime sunuyoruz. Öncesinde kestiğim zaman adakları, kurbanları böyle insanlar sağ olsun hani itimat ediyor. İşte dağıtım için hazırlattırıyor, kestiriyor. Önceden ne yapıyorduk? Tamam, falancanın kurbanı varmış. Tamam kes. Ya dağıtılacak dağıtıyor. Tamam onu da yapıyoruz. 7'ye bölüyorduk, 8'e bölüyorduk. Annem sağ olsun bu seneki pastırmada notunu verdi bana. Elimizden gelince yapmaya çalıştık. Şimdi Ankara keçisi demişken Ankara keçisi gerçekten de güzel bir ırktır. Hem etinden, sütünden, yününden, hepsinden faydalanırız. Biz de bunu bırakmadık. Halinde bakıyorum, besliyoruz, yetiştiriyoruz. Abim bir yandan, ben bir yandan.
45 yaşındayım, evliyim. 4 çocuğum var, 2 kızım, 2 oğlum. Köyde çiftçilikte uğraşıyoruz işte. İşte kış hazırlığımız bitti, Allah'a şükürler olsun. Odunumuzu koyduk. Onlarla uğraşıyoruz. Köy hayatı işte, hayvanlar işte, tarla tapan işleri uğraşıyoruz. Ben genelde kavun, karpuz, bal kabağı, işte hayvanların için yiyeceğini, buğdayını, arpasını, çavdarını, işte yemlik malzemelerimizi ekiyoruz genelde. Yani bu tür şeyle fazla aşırı çiftçilik yapmıyoruz da kendi çapımıza göre. Valla ben seviyorum köy hayatını. Şehir hayatını sevmiyorum yani, gitmedim. Yani gitmeyi de düşünmüyorum. Şunda ne var?
Ama şey var, arabada var, onu aldım. Az kaldı zaten.
He?
Tamam ben dedim. Bize ihtiyacı koy dedim ben. Bunu yağıyor sen
Nereye yağıyor?
La şuralara gelin dedim. Şuraları yayacağız sen yay dedim şimdi.
Nereyi?
Ya işte şuraları.
Koca gelin orayı mı?
He işte dedim orası zaten bak dönmüş hali. Bize ihtiyaç o dedim oralar.
Ben işte her zamanki gibi doğra, ondan sonra koyunlara verelim.
Tamam ya, akşam samanı getirdin mi?
Getirdim, bir çuval var. Akşama yeter.
Tamam.
Üstüne de arpayı verelim. Yine oğlakla o küçük kuzuları ayırırız.
Tamam. Fatma Gül de güllere yem versin.
Tavukları da ver Fatma Gül, tamam mı? Bu yumurtaları topla.